Telekazık kampanyamızın finaliyle ilgili düzenlediğimiz basın toplantısına hoş geldiniz. Biliyorsunuz Türk Telekom, Telekomünikasyon Kurulu'nun onayladığı yeni bir tarifeyi 1 Mart 2007 tarihinde yürürlüğe soktu. Bu yeni tarifeyle rekabetin olduğu, yani Türk Telekom dışında başka firmaların da hizmet verdiği şehirler arası ve milletler arası görüşme ücretlerine ve GSM aramalarına ilişkin ücretlere indirim yapılırken, rekabetin olmadığı, sadece Türk Telekom'un faaliyet gösterdiği şehir içi görüşmelere ve sabit ücretlere %25 oranında zam yapıldı. Bu uygulama bizim görüşümüze göre tüketici mecburiyetinin kötüye kullanılması anlamına gelmektedir. Bu nedenle tarifenin yürürlüğe girmesinden hemen sonra biz Danıştay'da Telekomünikasyon Kurulu kararının iptali için dava açtık ve bu dava şu anda derdesttir. Bizim ardımızdan Telkoder, Elektrik Mühendisleri Odası ve Ankara Ticaret Odaları tarafından da aynı taleple Danıştay'a dava açıldı. Bu davalarla ilgili önümüzdeki hafta içerisinde yürütmeyi durdurma talebimizle ilişkin bir karar bekliyoruz. Daha önce köprü ve otoyol zamları, LPG araçlarının vergileri gibi birçok konuda açıkta kazandığımız davaları dikkate aldığımızda Telekomünikasyon Kurulu onayladığı bu yeni tarifenin de iptaline ilişkin açtığımız bu davanın lehimize sonuçlanacağını düşünüyoruz. Fakat bir taraftan yargı sürecini beklerken diğer taraftan vatandaşın, tüketicinin bu zamma ilişkin haberdar olmadığı gerçeğinden yola çıkarak bu zamdan tüketicinin haberdar edilmesi maksadıyla bir kampanya başlattık 22 Şubat 2007 tarihinde.
Benim ajandamın içi.
Telekom'un yaptığı bu zam Merkez Bankası Başkanı tarafından bile tepkiyle karşılandı. Merkez Bankası raporları Mart ayı enflasyon rakamlarının yüksek çıkacağına ilişkin verileri içerdi. Gerçekten de sadece ev telefonu kullananlar değil, tüm işyerleri bakımından da Telekomünikasyon Kurulu'nun onayladığı bu yeni tarife maliyetlere %25 oranında bir artış getirmektedir. %25 iletişim hizmetlerinin iletişim maliyetinin artması, o iş yeri bakımından mal ve hizmet bedellerini arttıran bir domino etkisi oluşturacaktır. Fakat her nedense Türkiye İstatistik Kurumu tarafından Nisan'ın 3'ünde açıklanan Mart ayı enflasyon rakamları adeta makyajlanarak bu konuda halkın tepkisinin önüne geçmek istercesine düşük açıklanmış. Açıklanan rakamlar içerisindeki telekom zamları adeta başka kalemlere yedirilmiştir. Biz de TÜİK yetkilileri hakkında görevi kötüye kullanmaktan ve enflasyon oranlarını bilerek düşük açıklamaktan dolayı Cumhuriyet Savcılığına suç duyurusunda bulunmuştur.
Bu aşamada 19 milyon sabit telefon kullanıcısının yeni tarifelerle ilgili bilgilendirilmesi ve getirilen %25 zamma ilişkin tepkilerinin başta Telekomünikasyon Kurulu'na iletilmesi için 22 Şubat'ta başladığımız Telekazık kampanyası toplanan yüz binlerce imza ile ulusal bir kampanya haline dönüştü. Kampanya kapsamında İstanbul, Ankara, Konya, Ankara, Adıyaman, Antalya, Trabzon, Bayburt, Kocaeli, Kahta, Isparta, Kütahya, Eskişehir, Kayseri, Kars, Van, İzmir, Gümüşhane ve Erzurum'da imza standları açtık. Bu standlarla ilgili Telekom'un yeni tarifesi hakkında bilgi veren yaklaşık 500 bin broşür vatandaşa dağıttık. Yine 55 çatı örgüt altında örgütlenmiş 250 sivil toplum örgütünün çağrısı ile 15 Nisan 2007 tarihinde tüketimden gelen gücümüzü harekete geçirdik ve sabit telefonlarımızı bir gün süreyle kullanmayarak bu konudaki tepkimizi ortaya koyduk. Konuşmama eylemi ülke genelinde başarıya ulaştı ki arkasından Türk Telekom tarafından bir açıklama yapılarak Telekazık kampanyasıyla kendilerinin ticari itibarları rencide ettiğimiz ve hukuka aykırı, yanlış ve yanıltıcı beyanlarda bulunduğumuz iddiasıyla hakkımızda dava açılacağı duyuruldu. Bu duyurusuyla Türk Telekom dünyada ilk kez tüketicisini dava eden firma olarak literatüre geçti. Henüz bugüne kadar Türk Telekom'dan bize gelmiş bir dava davetiyesi, bir savcılık davetiyesi söz konusu değildir. Ancak duyduğumuz kadarıyla bizden önce bu konularda çalışma yapan Telkoder yöneticileri hakkında yine ticari itibarlarını rencide ettikleri iddiasıyla suç duyurusunda bulunmuşlar. Biz de açacakları davayı bekliyoruz. Kampanya kapsamında 478 0222 numaralı çağrı merkezi aracılığıyla bir taraftan tüketicilerin görüş ve önerilerini toplarken diğer taraftan kampanyaya özgü oluşturduğumuz telekazik.org sitesinde 22 Şubat'tan bu yana yaklaşık 1 milyon kişi ziyaret ederek görüşlerini bildirmiştir. Kampanyamızı biz sadece tüketicilerle sınırlı tutmadık. Vekillerimize de bu kampanyayı anlatmak istedik. Kampanya boyunca her gün milletvekillerimize SMS'ler yoluyla kampanya hakkında bilgi verildi ve destekleri talep edildi. Listesi internet sitemizde yayınlanan 50'den fazla milletvekili bizzat derneğimizi aradı ve bu konudaki desteklerini ifade ettiler. Yine CHP Milletvekili Yakup Kepenek tarafından Telekazık kampanyası Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda gündem dışında söz alınmak suretiyle dile getirildi ve meclis tutanaklarına geçirildi.
Yine geçtiğimiz hafta Türk futbolunun üç büyükleri Beşiktaş, Fenerbahçe ve Galatasaray takımlarının taraftar toplulukları Telekazık kampanyası ile ilgili çalışma yapmak istediklerini bize ifade ettiler. Biz de geçen hafta İnönü Stadyumu ve Ali Sami Yen Stadyumu'nda bu taraftar topluluklarıyla buluşarak kendi aldık. Bir yandan imzalarıyla bu konuda desteklerini ifade ederken, diğer yandan da tribünlerde Telekazık kampanyasına ilişkin desteklerini belirten devasa pankartlar açıldı. Bugün itibariyle Telekazık kampanyasında 199.999 imza topladık. Ulaşamadığımız çok sayıda imza var. Ulaşamadığımız çok sayıda şehir var. Örneğin kampanyayı gazeteden duyup da bizim kampanyaya ilişkin imza föyü ulaştıramadığımız Gümüşhane'den vatandaş kendi kendine bir liste oluşturarak bize imzalarını gönderdi. Bunun gibi biz ulaşamadığımız, bize ulaşmayan çok sayıda imza olduğunu düşünüyoruz. Ama ne olursa olsun bugün itibariyle birazdan benim atacağım imzayla 200 bine tamamlanacak olan imza sayısı çok sayıda kampanya yönetmiş biri olarak rekor sayılabilecek bir sayıdır. Biz bu 200 bin imzayı bugün yola çıkarıyoruz. 200 bin imzayı Ankara'da Ankara Şube Başkanımız karşılayacak ve yarın Telekomünikasyon Kurulu'nun önünde kamyoneti karşılayarak imzaları kurula teslim edecektir. Biz bu imzalar ile bir yandan %25 oranındaki zammın geri alınmasına ilişkin talebimizi ve diğer yandan ve daha önemlisi şehir içi iletişim hizmetlerinde rekabet ortamının sağlanmasına ilişkin 200 bin tüketicinin talebinin Telekomünikasyon Kurulu tarafından dikkate alınmasını istiyor ve bu kurulun gereğini yapmasını istiyoruz. Ancak Türk Telekom'da tarihinin en büyük bütçesini hazırlayarak bir takım şov sanatçılarıyla veya okul yaptırma kampanyalarıyla veya çeşitli programların sponsorluğu yoluyla halka kendini anlatmak yerine, bu kadar büyük bütçeli reklam harcaması yapmak yerine kulağını ülkemiz tüketicisinin bu konudaki talebine çevirmeli ve bizce o çok meşhur oldu bugünlerde, gereğini yapmalıdır. İzin verirseniz ben huzurunuzda 200 bininci ve kampanyanın son imzasını atarak konuşmamı bitirmek istiyorum.
Bize doğru bakar mısınız?
Evet arkadaşlar, bu son imza hayırlı olsun. İnşallah bu imzalarla 2 aydır yürürlükte olan zammı geri aldırmayı başaracağız. Bundan sonrası için de kaliteli ve ucuz hizmetin önünü açmış olacağız. Bizim ifadelerimiz bu kadar. Sorularınız varsa cevaplandırmak istiyoruz.
Bundan sonrası olacak mı? Yani devam edecek mi kampanya?
Kampanyanın imza kısmı bitti sadece. Şu anda kontür hırsızlığı var. Onunla ilgili bir çalışma yürütüyoruz. Kontürde Ali Cengiz oyunu var. Kontürlerimizi sabit ücret karşılığı aldığımız kontürlerimizi gece sadece 22 ile 07 arasında kullanabiliyoruz. Ve kullanmazsak yanıyordu. Halbuki eskiden günün hangi saatinde ararsanız arayın kontürlerinizi kullanabiliyordunuz. Bununla ilgili çalışmamız devam ediyor. Yargı süreciyle ilgili bu hafta sonuna doğru bir olumlu karar inşallah bekliyoruz. Ya kampanyanın burada biten sadece imza kısmıdır.